Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu Hande Erçel ve e, sevgilisi e, iki yıldır e, birlikte aşk yaşayan Kerem Bürsin'le Bodrum tatili devam ediyor. Sezonu açan aşıklar önceki günü Gündoğan'daki bir otelin plajında görüntülendi arkadaşlar. Sıcak havanın ve denizin tadını çıkarıyorlar arkadaşlar. İki aşıklar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Anında yeni videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.